Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma on bin lira yükledim geldim. Hiç lafı uzatmadan oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dileyerek sesi birazcık kısalım abi. Pardon. Şöyle yapalım. Düz değil de abi. altmış iki buçuk yirmi turbo yapıştır gelsin diyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizleri bekliyordur. Hadi bakalım. Yüzümüzü kara çıkarma. Keyifli bir şekilde gel alıp gidelim. Geldin mi? Geldin mi? Hadi abi. Hadi abi yapabilirsin. Ver son on tane. seksen yedi buçuk. yirmi. Yapıştır abi. Bu sefer geldi. Bu sefer geldi. Ne yakaladın? Hepsi bizimdir. Çek. Fazladan amca. Güzel. Yapıştır. Fazladan balık. Güzel. Level iki. Hadi be, artık ikilisi. Yapıştıramadık. Ve ayakkabı. Oley. Hadi yapıştır gelsin abi. Güzel güzel. Hadi. Hadi abi. Hadi. Keyifli bir şekilde gel. Oynayıp kaçalım. Güzel. Boş ekranda olsa bir de bir amcamız yanımızda. Minnoş, minnoş balıklar da olsa sağ olsun amcamız yine yanımızda. Hadi bakalım. Ne verdin? Güzel verdin abi. Amcam devam et. Yarı yolda bırakma bizi. Hadi abi. Hadi abi yapabilirsin. Gelebilirsin. Eyvallah. Güzel. Çarpı ikiye geçtik şimdi.
Çarpı ikideyiz. Güzel öde kaçıp gidelim. Durmam. Hadi be abi. İşte böyle be, gel be. İşte bu abi. Böyle böyle geleceksin işte. Çok bir şey istemiyoruz ya. Eyvallah. Bir tane de balık olsa bin yedi yüz elli lira az değil abi. Ya sen bir tane şu ekranın güzelliğine bak abi ya. Şu ekranın güzelliğine bak. Son spin. Maalesef olmadı ama çok güzel ödedi abi. Sizce ben ikinci oyunu oynar mıyım? Tabii ki de oynamam. Buraya kadardı. Abi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.